Dostlarım selamlar. Yeni videoyla, hatta yeni video serisiyle sizlerle birlikteyim. Yeni ay başlamadan bu ayın sonunda Amerikan borsalarına başlamış oluruz demiştim. İlk videoyla başlıyoruz. Hatta bugün evde değilim yani, bir misafirliğe gittik. <laughs> Orada bir köşeye çekilip hazırlamıştım. Çekiyorum şu an videoyu. Ee, sözümüz söz. Ee, bu e, günden sonra da artık her hafta üzerine koyarak, işin içine haber akışlarını dahil ederek, e, bilgileri, takvimi ilave ederek çok geniş çaplı iyi bir e, Amerikan borsaları videosu çıkacak. E, videoları çekmeye başlıyoruz. E, bu bir ay biraz fragman gibi olacak. E, kısaca da bahsetmiştim zaten. Yeni yıl itibariyle hem yeni düzenli, yeni düzeni tamamen oturtmuş oluruz. Hem Amerikan borsası videoları çok oturmuş ve e, belli bir düzlemde yapılıyor olur. Yani benim kafamda açıkçası e, her hafta sonu bir yarım saat kırk beş dakika, duruma göre bir, bir saatlik yayın var. E, burada yapmak istediğim, hem haberlerden hem globalden bahsetmek istediğim. Birazcık üstüne düşerek yapmak istiyorum gerçekten bunu. Ee, size de birçok şeyden de bahsedeceğim zamanı geldikçe. Ya bugün şimdi misafirlikte olduğum için çok uzun ve detaylı bilgi verme kısmına girmeyeceğim. İşte S and P nedir, e, Dow Jones nedir, Nasdaq nedir, bunların içeriğinde ne var, e, ne bileyim Russell nedir, tarım dışı istihdam nedir, işsizlikler, JOLTS'lar. Ya birçok kavramdan da sizlere bahsedeceğim arkadaşlar videoların içerisinde. Ee, belki ayrı videolar da yapabilirim bunlar için. Sizin de bir isteğiniz varsa, e, yazabilirsiniz. Hani Amerikan borsaları kavramları konuştuğumuz ayrı bir video da yapabilirim. Bir ara başlamıştık ama devam edemedik ama bu kez yaparsam daha detaylı yaparım muhtemelen. E T F'leri falan anlatırım mesela. Artık sektörleri E T F'ler üzerinden takip edeceğiz. Ee, bunları uzun uzun bir konuşacağız. Dediğim gibi, e, bu bir ay daha fragman şeklinde başlıyoruz. Ee, yeni yıl itibariyle de bomba gibi artık videolar gelmeye başlıyor. Bu video altında da önerileriniz önemli, istekleriniz önemli. Hocam şunu şöyle yapalım. Ben, e, üç dört yıldır, dört yıl olmadı daha, üç yıldır YouTube'dayım. E, hep sizin öne-, önerilerinizi dikkate aldım. Almaya devam edeceğim. E, isteklerinizi ve şunu şöyle yapalım, e, fikirlerinizi yazın arkadaşlar. E, iyi olacak burası yani, merak etmeyin. Her pazar size ekran başına oturtacağım burada Amerikan borsalarını dinlemek için. O kadar iyi bir içerik serisi çıkacak buradan. İnanıyorum. Şimdi klasik olarak normal BIST'te nasıl yapıyorsak, e, şimdi Amerikan borsalarını pazara, BIST'i de Cuma'ya sabitlemeyi düşünüyorum şimdilik. Cumartesileri de işte, e, bir canlı yayın, bir eğitim videosu vesaire, bakalım nasıl yapacağız onları. Bu kadar çok içeriği bir haftaya nasıl sığdıracağız ben de merak ediyorum ama, e, bakacağız. Şimdi normal Borsa İstanbul'da olduğu gibi endekse, e, ve Hisselere bakacağız arkadaşlar burada da. Katıl tarafında da ki bu videodan bir, bir saat sonra onu da paylaşırım. Katıl tarafında da e, yine BIST'te yaptığım gibi Amerikan borsasındaki kısa vade takip edeceğim hisseleri sizlerle paylaşacağım. Giriş çıkış yerleri e, ni paylaşacağım. Yani tıpkı katılda Borsa İstanbul için ne yapıyorsam Amerikan borsalarında da aynısını yapacağım. E, tıpkı aynı sistem olacak yani. Şimdi başlayalım o zaman arkadaşlar. Ee, öncelikle endeks olarak S and P, Nasdaq, Dow Jones ve Russell'a bakacağız. Ee, bunların ayrımlarından da ilerleyen zamanlarda bahsedeceğim. Şimdi birazdan çayı koymuş olurlar, bana bağırırlar muhtemelen. <laughs> Şimdi öyle ufak bir izin istiyorum ki zaten birçoğunuzda yine fikriniz vardır ne olduğuna dair diye düşünüyorum. Ee, bu grafiği zaten katılda biz Amerikan borsalarını takip ettiğimiz için endeks grafiklerim hazır. Ee, vardı yani. Ben altı bin yüz elli üçün kırılmasını özellikle önemli görüyordum. Düzeltme geldiği zaman dönüş için kırmızı kutuyu önemli görüyordum ki grafikler harika çalıştı. Ee, burada da altı bin dokuz yüz bandını iyi bir direnç olarak görüyordum. Buradan bir red minim bir düzeltme ama geçtiğimiz hafta gelen S and P mumu genel Amerikan borsaları mumu çok güzel. Ee, o yüzden sanki bir yola devam edecekmişiz gibi bir imaj var Amerikan borsalarına. Biraz pozitif görüyorum arkadaşlar. S and P de gayet güzel. Ama tabii ki bir altı bin dokuz yüz yetmiş üzeri kapanış görmek burada daha değerli olacaktır arkadaşlar. E, ay benzer durumlar Nasdaq'ta da var mesela. E, yine bir altı yüz on sekiz civarından yenen bir red var. Burada da bunun üzerinde yani yirmi altı bin iki yüzleri gelecek bir kapanış değerli olacaktır. E, şu düzeltmenin ben sağlıklı olduğunu ve zaten piyasada bir negatiflik olmadığını söylemiştim. Aynı fikirde devam ediyorum. Dow Jones'a da çok benzer bir durum var arkadaşlar. Dow Jones daha ağır gider. E, o yüzden daha bir dört yüz on dörde daha yeni gelebildi. E, S and P Nasdaq bir altı yüz on sekizlere gitmişken. Ee, burada da bir problem yok. Hepsinde zirve kırılımı şurada geldi. Bakın hepsinde aynı görüntü var zaten. E, yukarı yönlü hareket devam ediyor. Şimdi biz nasıl bakacağız? Biz E T F'lere bakacağız. Yani E T F'ler sektörler. Amerikan borsalarında on bir tane sektör var arkadaşlar. Bunların hepsi işte, e, genellikle bir X ön adı. Sonrasında, e, hangi sektörse onun bir kısaltılmışı yazar. İşte teknolojisi var, e, iletişimi var. E, bunlarda zorunlu tüketim, lüks tüketim gibi ayrımlar var. Bunlardan da dediğim gibi bahsedeceğim. Finansalı zaten biliyorsunuz. Endüstriyel ürünler, e, sağlık, elekt-, enerji, elektrik enerji, e, materyaller, ham maddeler diyebilirsiniz. E, bu G Y O diyebilirsiniz, real estate. E, bu da, e, bunu nasıl diyelim?
Ham maddeler mi diyelim utilites'e, utilities, bu, bu şeylere de çalışmamız lazım, telaffuzlara. Malzemeler, ham maddeler vesaire diyebiliriz arkadaşlar. Bunların grafiklerine bakalım ki zaten çizdim ben bunları. Mesela teknoloji benim çok hoşuma gitti bu hafta. Ee, şöyle günlükte şöyle göstereyim bakın. Günlükte şöyle nefis bir görüntüsü var arkadaşlar. Kırılım gelmiş ve bir kopuş, güzel bir mum gelmiş yani. Beğendim. Ee, o yüzden teknoloji benim bu hafta birazcık ön planımda olacak sektörlerden birisi olacak. Neden E T F'lere bakıyoruz sektör grafikleri daha e, hacimli ve volatil hareket ettikleri için. Volatil demeyeyim, daha hacimli hareket ettikleri için E T F'lere bakıyoruz arkadaşlar. Ee, devam edelim, daha başka ne var? Mesela iletişim tarafı da çok kuvvetli. Ee, burada Communication Service'te e, sadece iletişim gibi görmeyin. Yani bizdeki Turkcell, Türk Telekom gibi değil de burada işin içine dijitali de dahil ediyorlar. Ee, yani yanlış bilmiyorsam işte Warner Bros'lar, Disney'ler, Netflix'ler hepsi burada. Şimdi notlarım yanımda yok. <laughs> Bunlara not almıştım. Ee, ez, yani yanlış bir şeyde kullanmayayım. Az çok yine bildiğimiz şeyler zaten de ee, yanlış bilgi vermiş olmayalım ama iletişim içerisinde dijital dünyada var. Ee, bunun grafiği de güzel. Yani sektör grafikleri düzeltmesini tamamlamış ve yukarı dönmüş şekilde gözüküyor. Burada henüz bir kırılım gelmemiş ama bu hafta gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, bir hayli iyi. Yine ee, tüketici endeksi. Şu ikisi tüketici davranışlarını e, ele alıyor. Birisi işte zorunlu tüketim, birisi e, lüks tüketim gibi. İşte atıyorum lüks tüketimde ne var? Louis Vuitton var. Zorunlu tüketimde ne var? E, Coca-Cola var. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bunların grafiklerinde de bir toparlanma olsa da henüz ortalamaların geçilmemiş olması. E, burada geçildi ama burada da çok ciddi bir bearish order block var. O yüzden bu iki sektöre benim birazcık daha mesafeli yaklaşmama sebebiyet veriyor. Finansı beğeniyorum. Finansta bence kırılım az kaldım ki e, finansta e, Bank of America, Morgan Stanley, J P Morgan e, gibi gibi e, çok yakından tanıdığımız, maalesef adını anmayı sevmediğimiz işte e, Bank of America gibi e, şirketler var. Ki genel görüntüsünü birçoğunun grafiğini de inceledim. Güzel arkadaşlar burada. E, burada da ekmek çıkacak gibi gözüküyor. Endüstri, sanayi. Ee, sanayi de beğeniyorum ama sanayide bence son zirve kırılımı görmek önemli olacağını düşünüyorum. Sağlık çok güzel. Yani sağlık gerçekten çok güzel. Sağlıkta e, United Health'te geçen e, aylarda, geçen yıllarda hatta sert bir düşüş, geçen ay mı oldu? United Health'in düşüşü büyük bir olay oldu. Onu zaten duymuşuzdur diye tahmin ediyorum. Dur, U N H yazalım.
Ne oluyor? Hı. Bu çok kötü bir düşüşü. Bu geçen ay yıl başında gibi, yani Nisan, Mart gibi yılın başında çok sert bir düşüş gelmiş mesela sağlık hisselerinden birisi. Ama genel olarak sağlık tarafı güzel. Çünkü sağlıkta birazcık bir biyoteknoloji de var işin içinde. Ee, o bayağı etki ediyor arkadaşlar buraya. Yani teknolojiyi de birazcık sağlık sektörü içerisinde. Ee, burada şey vardı. Şimdi o notlarım yok ama Novo Nordisk var. İskandinavya'da bir şirket, yanlış hatırlamıyorsam Danimarka'da olması lazım. Bu Ozempic diye bir ilaç geliştirdiler. İşte e, diyabetli hastalardaki insülin direncini yenebilmek için e, bağırsaktan üretilen bir G L P hormonu var. Onu taklit eden bir ilaç geliştirdiler. E, bu Novo, Novo Nordisk hisselerinin patlamasına sebebiyet verdi. Amerikan borsalarında da e, neydi isim? Hisse adı Mergic miydi ya? Maersk miydi? Öyle bir hissemiz vardı. Onun patlamasında Lilly vardı. Birkaç tane çok güzel sağlık şirketi var. Bakın bunların patlamasına sebebiyet verdi. Gitmeyen şirketler var burada. Onlara sizlere bakacağım birazdan hisseler tarafında. Sağlık tarafında bence e, önemli bir hareketlilik var. Ya burada özellikle F D A onayı alan e, ilaçlar, F D A onayı alan aşılar, işte e, BioNTech aşısı vesaire onay aldığında hisselerin fırlaması gibi, sağlık hisselerinin, laboratuvar hisselerinin fırlaması gibi e, bir onayla yüzde otuz kırk marj açan şirketler olabiliyor. Benim beğendiğim ve takip ettiğim sektörlerden birisi olacak arkadaşlar. E, sağlık, yani benim teknoloji, finansal, sağlık, bunlar baya baya bir ilgimi çekti. E, bur- buraya dair çok konuşacağız. Hisseler kısmını zaten buraya buraya dair birazdan konuşacağız arkadaşlar. Orada e, siz de görmüş olursunuz. Devam ediyorum şimdi. Şey, dur şuradan şeyi açalım. Hı. Sağlık sağlıklı yüz elli dokuz altmış beş kırılınca özellikle bence bir rally, hızlı rally göreceğiz. Enerji, enerji tamamen petrolle alakalı diyebiliriz aslında. Yani petrol fiyatlarının e, tamamen demeyelim de petrol fiyatlarıyla alakalı bir düşen kırılımı gelirse güzel olacak burada arkadaşlar. E, enerji şirketleri, yeşil enerjisi olsun, işte petrolü, doğalgazı olsun, e, hepsi e, burada önemli e, bir sektör burası da. Kırılımını değerlendireceğiz. Kırılımı doksan ikilerde. doksan iki kırılım enerjiden önemli. İşte teknoloji yapmış onu bak, enerji şu an yapamamış.
Ee, enerjinin kırılımını bekleyeceğiz. Yine işte materyal malzemeler dediğimiz sektör. Ee, burada da doksan bir elli kırılımını, e, bekleyeceğiz. Kırılımını yapanlar şu an bizim için önemli. Ee, kırılımını yapmamış sektörler değil de yapanlara bakacağız. Bu real estate, G Y O'lar, e, gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketleri en içimin, e, içime sinmeyen şeylerden birisi. Bu arada şeylerden de bahsedeceğim arkadaşlar. Sektörlerin altında çok fazla, e, alt segment var. Yani işte adam mesela teknoloji diyoruz ya biz, işte bunun altında yazılım var, donanım var, çip var. Hani çok fazla şirket var Amerikan borsalarında. Hani bizde beş yüz şirket var ya, burada beş bin şirket var abi. O yüzden çok fazla alt segment var. Onlardan da bahsedeceğim. Mesela teknolojide bir kırılım var ya, teknoloji tarafında bir kırılım geldi ya. Bu kırılım daha çok çip yapan hisselerle beraber geldi. O yüzden biz çip hisselerine, e, Broadcom mesela, e, birazcık daha yakından bakacağız. Anlatacağım onları. Geleceğiz oraya da. E, burada da yine mesela real estate'in altında mesela ofis kiralaması yapan şirketler var. E, ofis kiralaması yapan şirketler pandemiden bu yana, çünkü hibrit çalışmaya geçildiği için çöküşte yani. Anca bir short squeeze dediğimiz işte, e, shortçu patlatma yukarı hareketleri geliyor. Onun dışında ölü bir sektör. Bu alt segment, alt kırılımları da iyi incelemek lazım. Onları da yapacağız yine beraber. E, ve burada da işte az önce dediğimiz o malzemeler, ham maddeler olayı. Ee, ya burada grafik güzel, ben beğendim açıkçası. doksanın kırılması hoşuma gitti. Tek çekincem şuradaki bir iş order block. Yani doksan ikilerde geçilirse burada da net olarak düzeltme bitti diyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelin hisselere bakalım. otuz tane hisse aldım. Ee, burayı da şimdi normalde burada da şey yapacağım, bir iki yüz üç yüz hisselik bir büyük liste oluşturacağım. Ee, oradan buraya çekmeye çalışacağım. Hatta buradaki büyük listemin beş yüz, altı yüz, yedi yüz hisse bile olabilir yani. Çünkü çok hisse var. Ee, zamanla dediğim gibi bir anda olmaz hiçbiri. Zamanla gelişecek. Ee, buradaki listelerimizde. Tabii ki ana hisselerin birçoğunu aldım yani. Her sektörün birkaç ana hissesini aldım. Ee, onlardan da bahsederim. Grafiğini beğendiklerimi aldım. E başlayalım o zaman. Şimdi mRNA mesela en çok beğendiklerimden birisi. Bunun sebebi şu. Sağlık tarafında, e, gitmemiş hisselerden birisi arkadaşlar. Tek çekincem benim şu ki, e, ortalamalar birazcık direnç gibi gözüküyor burada. Kırılım yaptı. Şimdi şeyi, e, bir saniye. Bir saniye. Ee, bunun kankisi olan şirketler var şimdi alt kırılımlarında. Bunlar güzel gitti. Mesela ne onlardan biri şu olması lazım. Regeneron Pharmatik.
Pharmaceutical bak koptu gitti abi, görüyor musun? Gerçekten çok güzel gitti. Ee, işte M R N A'da henüz bu yok. Regeneron bu kadar güzel gitmişken e, M R N A hala aslında e, yerinde duruyor. M R N A birazcık da biyoteknoloji tabii, e, şey e, Regeneron birazcık da hani immünoloji tarzı, biraz göz hastalıklarına daha e, odaklanan bir şirket ama e, az çok aynı segmentteler. Sağlıkta bu kadar sert hareketler varken henüz hareketini yapmamış ve kırılım yapmış olan M R N A benim hoşuma gitti. Özellikle burada ortalamalar geçilirse çok değerli olur çünkü çok büyük bir düşüş yaşadı M R N A. Yani Moderna. Bakın şöyle göstereyim. Şurası pandemi zamanı. Yani pandemide olanları görüyorsunuz işte arkadaşlar bakın. Yani yirmi beşlerde olan şirket beş yüzlere gitti. yirmi kat arttı. E geri geldi buralara şimdi. O zamanlarki karlar tabii inanılmaz. Ama e, yani şimdi katıl tarafı için orta vade bir liste de mesela yapacağım. Orta vade için hiç fena değil. Patladığı noktalara geldik. Yani şu grafiğine bakınca acaba bir e, virüsten patlak <laughs> verecek diye düşünüyor insan. Şimdi M R N A'yı geçtim. E, Roblox. Roblox Corporation. Şimdi bu şey e, ne şirketi Roblox'ta? İletişim içinde gaming işleri yapan bir şirket arkadaşlar. Roblox ortalamaları kaybetti. Şuradaki yani yükselen trendin kaybı burayı bitirdi bak abi. Gördünüz mü? Yükselen trend kayboldu. Şurada çıktın abi. Çıkman lazım. Bak nasıl geri geldi. E, doksan sekizlerin kazanılması lazım. E, genel olarak güzel bir şirket, düzeltme bittiği zaman e, atlanabilir. Şimdilik beklemedeyim ben. Şu yüz kazanılırsa hem iki yüz günlük hem sıfır beş seviyesi bence bir hayli iyi olacak. Roblox'ta takip ediyorum o yüzden. Meta eski Facebook, ee, bu da meşhur şirketlerinden birisi Nasdaq'ın. Ee, burada da çok ciddi sert bir düzeltme geldi. Gelseydi şu beş yüz on beş bandı yani muazzam bir alım noktası olacaktı. Gelmeden döndü. Ee, yine ortalamalar kadar bir tepki olur. Ee, ama ortalamaların geçilmesi gerekecek. Şu an çok e, hani içime sinen bir durumda değil arkadaşlar Meta. E, Q nokta com muydu diye düşünüyorum. Ee, evet Q nokta com'du. Dur bakayım. Evet, Q nokta com. Şimdi burada da şöyle bir durum var. Çok güzel bir yükselen trend var. Bakın şöyle muazzam çalışan bir yükselen trend var. Tak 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 tak. Ortalamalar geçilmiş. Yani yükselen trendin e, üzerinde kaldıkça yönümüz yukarı gözüküyor. E, Q nokta com'da da.
Yine beğendiklerimden birisi oluyor. Şurada bayağı iyi bir atak gelmiş. Yani yüzde on bir ile kapatmış. yüzde yirmi yirmi beşlere gitmiş. Ee, devamı gelebilir. Çünkü hani videonun başında da teknoloji tarafında e, yarı çip, yarı iletken çiplerden vesaire bahsetmiştim. Bu e, oraya iş yapan şirket Qcom, e, Qualcomm Incorporated. E, oraya iş yapan bir şirket. İşte beş G modemleri geliştiriyor, telefon çipleri falan üretiyor. Bu tarz işler yapıyor. Ee, o yüzden ekstra beğendiklerimden birisi. E tabi bunlar rakipleri güçlü. İşte ne bileyim Nvidia, A M D, e, Avgo vesaire bunun rakipleri ama açıkçası bizim için rakiplerin çok önemi yok şu an için. Yükselen trendten tepki alsın, yukarı gitsin, bizim için yeter. Ee, benim için önde gelenlerden birisi olacak açıkçası. Amazon güzel. Yani ortalamalar geçildi. Amazon'da yani bir zirve denemesi bence gelecek. Özellikle iki yüz yirmi yedi üzerinde kaldıkça bence iki yüz ellilere doğru bir Amazon beklentim var. I B M International Business Machines Corporation. Ee, burada güzel, bakın bütün hisseler ne kadar yukarı yönlü görüyorsunuz değil mi? Biz de bunları göremiyoruz abi bayağıdır. Ee, o yüzden, ee, buraya gelmek gerçekten güzel bir karar oldu bence de bizler için. Ee, arkadaşlar buraya da gelmek diyelim. Sanki öyle değil mi? Biz de bırakmışız gibi hissediyorum ama. Şimdi burada da görüntü güzel ama, e, zirve geçilmesi lazım. Buraya kadar gelmişken ben son zirvenin riskini almıyorum. Ya, bu da teknoloji şirketi bu arada. Ee, ama dediğim gibi yani atıyorum Qcom var, Qcom varken buna çok bakmıyorum açıkçası. Her ne kadar görüntüsü güzel olsa da zirve geçmesini beklerim. Avgo da güzel. Yine Qcom'un rakiplerinden birisi. Burada da grafik çok işte yarı iletken çipler. Ee, Broadcom demiştim ya. Ee, çok iyi. Burada da mesela üç yüz seksen altı altı stopla yukarı yönlü hareket denenebilir abi. Gerçekten denenebilir yani. Şöyle harmonik atalım. Yani dört yüz yirmi ikilere kadar önü açık bence yani. Ee, hatta trend sürülmesi lazım. Bu tek yani Amerika'da şu an hareket biraz şeyde, yarı iletken çiplerde diye düşünüyorum. Çok çok hoşuma gidiyor. Yani üç yüz seksen altı üzerine kaldıkça bence burası da yukarı yönlü. Arkadaşlar Netflix Netflix çok iyi bir durumda değil. Bunu hızlı geçeceğim o yüzden. Ee, döndüğü yer falan muazzam. Bak şu çok güzel yerden döndü. Ee, biraz saldı ama yeniden kazan. Ortalamalara kadar hareket gelebilir. Market yapısı aşağı yani. Şu an bu kadar iyi market yapısı olan hisseler varken buna bakmamak lazım. Microsoft bizim katılda devasa iyi para kazandığımız bir şirketti ve grafik öyle bir çalıştık ya bak. Şu kırılımla aldık. Tamam mı? Şurada kaçtık.
Tekrar buraya geldi. Tepkisini aldı. Bu sefer hedef altı yüz dokuz olur bence Microsoft'ta. dört yüz altmış sekiz üzerine kalkınca altı yüz dokuz, yani katılda orta vade hisse vermiş olsaydım onlardan birisi olurdu Microsoft. Ama şimdilik değil. Yani, e, devam. E, bu Bank of America. Bu da mesela yine, e, çok çok beğendiğim grafiklerden birisi. E, bayağı beğeniyorum. Yani müthiş bir yükselen trend. Finansal tarafta bence bu hafta bir E T F'lerde kırılım gelecek. E, sıralı Fibonacci dirençleri hedef olabilir. Bir yükselen trend şey yaptıkça Siri'ye mi dokunduk oğlum? Ne yaptık ya? E, elli bir seksen beş burada destek noktası. G S Goldman Sachs. Bak burada da mesela finansallar çok iyi abi. Ya banka tarafı, banka yatırım şirketleri vesaire gerçekten güzel. Kisco, e, Kisco neydi? Cisco Systems, Kisco neydi? Kisco neydi? Dur bakayım Kisco neydi? Vallahi bunu hatırlayamadım. Sanki bu da iletişim Community Service miydi? Bakalım bir ona. Ee, aynen. Bu da abi şey. Network, kurumsal iletişim altyapısı yapan şirketlerden biri. Güzel grafik ama burada da zirve geçilmesini beklerim. Grafikler çok güzel ya. Boeing. Burada görüntü kötü bak Boeing abi de. Bu çok net bir aşağı kırılım gelmiş. Baba şirketlerden biri zaten Boeing biliyorsunuz. Ee, buna şu an dahil olmam ya. Bunu biraz da izleyelim. Chevron Corporation. Burada da ciddi bir düzeltme var. Ee, o yüzden burayı da şimdilik es geçelim. Bunlar baba şirket olduğu için arkadaşlar işte Boeing'ler, Chevron'lar, e, bunlar genelde şeyde olur. E, listemizde olur. E, çünkü hem sektörlerin önünde gelen şirkettir yani bunlar işte. E, bu mesela Chevrox, Chevron, e, enerji şirketi. Hatta bu dünyanın en iyi, en önde gelen petrol ve doğalgaz şirketlerinden. Bunun bir de kankisi var. ExxonMobil ama onu almamış mıyım? Şu mu Exxon? Aynen. Bu da bu. Bu ikisi çok iyi bir enerji şirketi arkadaşlar. ExxonMobil'de şöyle bir sıkışma var bak. İşte enerjilerde de sıkışma var ya enerji E T F'inde. Onun kırılımı bence Chevron'u, e, ExxonMobil'i falan harekete geçirebilir. Bunlar hem petrol hem doğalgaz üretimi yapıyorlar. Ee, petrol doğalgaz üretimi işte Amerika'da nasıl yapıyorlar vesaire vesaire diyeceksin. Onu da anlatacağım. Amerika'da shale diye yeni bir teknoloji çıkmış. Bunları araştırırken gördüm. Haberim yoktu vallahi. Ee, Amerika'nın hala Orta Doğu'da, Orta Doğu petrolüne bağımlı olduğunu falan ee, zannediyorduk. Öyle bir durum yokmuş. Shale e, denilen bir sistemle e, Amerika kendi petrolünü, kendi doğalgazını üretiyor. E, bunu da anlatacağım ayrı bir videoda. E, konuşuruz arkadaşlar. Doğalgaz için zaten genelde L N G yani sıvılaştırılmış doğalgaz yapıyorlar. Bizde de o işi N T gaz iyi yapıyor. İyi bir haber geldiği zaman N T gaz zaten yukarı gidiyor. Bu e, şeydi.
Ne diyeyim? E, ilişki de aklınızda bulunsun. C R M'yi es geçtik. Bu neymiş? Ha, Salesforce. Bu şey. Salesforce, Salesforce, Salesforce. Bu, bu teknoloji şirketiydi sanki Salesforce'da ya. Bakıyorum dur. Yok, sallamış mıyım? Yok yok, doğru, yazılım şirketi. Ama işte bu sektöre, e, alt segment olarak çok iyi bir noktada değil şu an ki grafiği de çok iyi değil zaten. Bu kimmiş? Accenture. Bunu hiç hatırlamadım. Ama bunun grafiği çok iyi. Bu muhtemelen e, volatil küçük şirketlerden birisi olabilir. Grafiğini beğendiklerimi aldım çünkü orada. Ya bu kırılım çok iyi olacak. Bobinaj yapıları da var. iki yüz elli iki üzeri kırılımı iki yüz seksen üçlere kadar bize çok iyi marj verecek bu. Bu gözüm üstünde bunun. Tesla'nın görüntüsü de güzel abi. Bak yükselen trend koruyor. Ee, yükselen trend yani üç yüz seksen beş üzerine kaldıkça ben dört yüz altmış yedi kırılımı göreceğimizi düşünüyorum. Tesla da güzel. Ve M M M. M M M'i çok beğenirim. M M M'de de muazzam bir yükselen trend var abi bak. Çok güzel bir yükselen trend. Ve bir kırılım. Ee, bence gelecek bu kırılım bugün diye düşünüyorum. Ee, bugün gelemez tabii de yarın gelecek diye düşünüyorum. Ee, çünkü ya bu yükselen trend ve net bir e, sıkışma olan şirketler genelde yukarı yönlü hareket ediyor. M M M Holding arkadaşlar ya konglomerat da diyorlar. E, endüstriyel kimyasal ürünler falan yapıyor. Ee, Apple bak bu da çok güzel ya. Apple da çok benim muazzam bir kırılım. iki yüz yetmiş yedi üzerine kaldıkça bam güm yukarı abi. At nalıyla falan kırmış bir de. Apple da çok hoşuma gidiyor. Cat Caterpillar. Biz genelde botlarıyla biliyoruz ama iş makinesi yapıyor <laughs> arkadaşlar bunlar. Ee, Caterpillar da çok güzel. Bariz yukarı yönlü üçgeni kırmış, devam ediyor. Bam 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 abi yani. Çok güzel. Coca-Cola burası da güzel. Ya zorunlu tüketim de giriyor Coca-Cola ama <laughs> ee, burada güzel. yetmiş üç seksen dokuz üzeri kırılımda gerçekten iyi gider. Yani burada Coca-Cola uçuyor, bize Coca-Cola yatıyor abi ya. Biogen bu şey. Biogen, e, Regeneron e, ve mRNA. Üçlü aynı ekibin. E, aynı sektör. Bak üçü de uçtu. İkisi de uçtu. Sıra mRNA'da abi. Burası da hala güzel bu arada. Google Alphabet e, burada güzel ama son mumlar çok hani birazcık düşündürücü. Ama genel bir bozulma yok abi yani. üç yüzlere kaldıkça yukarı devam. Ee, P G bu şey. Ee, bizim şampuanlarda falan görüyoruz ya, bu da zorunlu tüketim sektöründen. Ee, düşen kırılması lazım. yüz elli beş gibi bir kırılım görelim. Ee, bu da dikkate değer olacak. Nvidia yüz yetmiş yedi Nvidia'da sert bir düzeltme var ama şöyle muazzam bir grafik var Nvidia'da bakın. Çok güzel çalışıyor. Tam orta band. yüz yetmiş dört buçuk üzerine kaldıkça ben kanal tepelerini iki yüz otuzları vesaire bekliyorum arkadaşlar.
Paramount. Bu da şey sinema işte biliyorsunuz zaten. İletişim tarafında birazcık geliyor. Dijitallik. Mesela burayı tuttu bak, buradaki bobin çok güzeldi bak, on ay harika. Bu yukarı gidecekmiş gibi bir intiba veriyor bana. on yedide geçilirse bence zirve yirmi yirmi birlere kadar deneme gelebilir. Tap Molson Coors aa bu şey bira. Ee, bu da zorunlu tüketim, bu lüks tüketiyor. Zorunlu tüketimlerden birisi bu da. Ee, çok iyi bir kırılım gelirse. Ya kırk yedi seksen sekiz kırılımı muazzam olacak. Çok iyi bir sıkışma çünkü. Temas yoğunluğu, temas yoğunluğu, temas yoğunluğu, temas yoğunluğu. Bunu da çok beğendim ve Casey, Casey's General Stores. Bunlar da hep arkadaşlar şey tüketim e, şirketleri. Burada da beş yüz yetmiş iki otuz bir kırılımı muazzam bir grafik. Ya bak şurası e, bobin yukarı kırılmış. Ya büyük ihtimalle kırılım gelecek burada gibi de gözüküyor. Çok güzel grafikler var. Ee, birçoğunda bahsettiğim seviyeleri dikkate alırsanız, stop da koyarsanız ee, güzel işler olacak burada diye düşünüyorum. Bir saat sonra, bir buçuk saat sonra, saat sonra en fazla katıl tarafında A B D hisseleri kısa vade ee, listesi de paylaşılmış olur sevgili dostlarım. Her hafta daha iyi şekilde göreceğinizden şüpheniz olmasın. Ee, şimdilik burada bu kadar. Twitter abonelik açılırsa belki burada Amerika'yı tamamen kaldırır. E, Twitter'da her gün Amerika konuşabiliriz ya. Vallahi bir şey yapabiliriz belki. Ee, varsa istek, yorum, analiz vesaire yazın arkadaşlar. Konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.